Evet arkadaşlar. Koyunumuz doğuma girmiştir. İnşallah sağlıklı, sıhhatli bir doğum gerçekleştirecektir. İlk doğum olduğu için çok zorlandı tabii ki koyunumuz. Evet. Evet, kuzu gelmeye başladı. Kuzu gelmeye başladı. Maşallah, subhanallah. Tabii ki şimdi yardımcı olacağız. Bu ilk doğum olduğu için çok zorlanıyor koyunumuz. İnşallah elimizde geldiğince yardımcı olup da rahat bir doğum gerçekleştirmesine yardımcı olacağız. Şöyle ki ağzını iyice siliyoruz. Şöyle rahat bir nefes alması için de bir iki üç kere sirkeleyip kendine gelmesi için yardımda bulunuyoruz. Tamamdır. Böylelikle koyunumuz ilk doğumunu yapmış oldu. Halen bu koyunumuzun ilk doğumudur. Yani bu koyun 2 yaşındaki koyunumuzdur. Kuzusu da dişi. İnşallah damızlığa ayıracağız bunu da. Annesi şimdi bunu kurulayacak iyice. Biz de bir 10-15 dakika içerisinde bir ağız sütü verip kuzunun gelişimi için ağız sütü çok önemli. Onu da inşallah vereceğiz.